Hastalıklar, rezorpsiyonlar bölümümüze hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane konumuz olacak. Pulpa hastalıkları, periradiküler hastalıklar ve rezorpsiyonlar. Her bir konu çok önemli arkadaşlar. Soru potansiyeli çok yüksek olan yerler. Gerek vaka sorusu şeklinde, gerekse hastalığın özellikleri şeklinde klinik veya radyografik bulguları olabilir mesela. Sorularımız geliyor ve gelmeye de devam edecek bir konu. O yüzden bu konuları çok iyi öğreniyoruz. Bunun bilincinde ve farkında olarak dinleyelim ve sonra da tekrarlarımızı yapalım lütfen. Şimdi arkadaşlarım pulpa hastalıklarına bakacağız ilk olarak ama ondan önce ben bir şey söylemek istiyorum. Pulpa hastalıklarını tek tek tabii ki hepsini konuşacağız detaylarıyla birlikte ama ben onlara geçmeden önce pulpa hastalıklarını önce bir derli toplu bir şema hazırladım. Onları bir kuş bakışı olarak göreceğiz. Neler göreceğiz yani biz bu pulpa hastalıklarında hangi hastalıkları göreceğiz? İşte bunların alt tipleri ne? Nasıl bir mekanizma var? Nasıl ilerliyor? Birbirleriyle ilişkileri ne? Önden bu şema üzerinde kuş bakışı görürsek bir ön fikir edinmiş olacaksınız ve neler göreceğimizi biliyor olacaksınız. Bu bakış açısıyla da dinlediğinizde konu çok daha iyi oturacaktır diye düşünüyorum. Hadi o zaman pulpa hastalıklarına bakmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi şemamızla başlayalım. Şimdi normal sağlıklı bir pulpamız var. Tamam. Sonra arkadaşlar bu pulpamıza bir takım etkenlerle, bu çürük olabilir. Genelde biz çürük üzerinden gideceğiz. Uyumsuz bir restorasyon, yüksek bir restorasyon yapılmış olabilir. Kullanılan bir takım kimyasal materyaller olmuş olabilir. Bir sürü etken olabilir. Çok çeşitlendirebiliriz bunu. Ama biz çürük üzerinden gidiyoruz genelde. Mesela çürüğümüz olabilir. Daha sonra ne oluyor arkadaşlar? Pulpaya yakın bir yerde çürük olunca buradaki mikrobiyal ürünlerle birlikte burada bir inflamasyon başlıyor. Pulpaya yakın bir noktada ama bu geri dönüşü olabilen bir inflamasyon, yani reversible pulpitis adını veriyoruz. Peki bu reversible pulpitis'te ben neler göreceğim? Akut veya kronik olabilir. Çok önemli değil ama bilelim. Eğer bu reversible pulpitis'in belirtileri uzun zamandır varsa o zaman kronik ismini veriyorum. Eğer daha kısa süreli ise akut ismini veriyorum. Genelde akut reversible pulpitis üzerinden gidiyoruz. Peki daha sonra ne oluyor? Ben çürüğümü mesela tedavi etmedim. İlgili tedavi yapmadım reversible pulpitis'te ya da öyle diyeyim. Sonra arkadaşlar benim bu inflamasyonum ve çürüğüm tabii ki ilerliyor. Daha derin dokulara doğru dişim çürümeye başlıyor ve inflamasyonum da tabii ki daha derin dokulara doğru ilerliyor ve oluyor bana irreversible pulpitis. Artık burada geri dönülemez bir noktaya gelmiş oluyor arkadaşlar inflamasyonum. Yani artık bu tedavi de edilmezse zaten nekroza doğru gidecektir kesinlikle. O yüzden kanal tedavisi yapıyoruz akut irreversible pulpitis'te özellikle. Yani burada geri dönemeyen bir inflamasyonum olduğunu artık bu noktadan sonra bileceğim. Tabii ki detaylarını birazdan çok güzel bir şekilde konuşacağız. Peki irreversible pulpitis'te neler var? Buralar çok önemli. Akut olabilir arkadaşlar. Kronik olabilir yine. Semptomatik, asemptomatik de diyebiliriz bunlara. Hiç fark etmiyor. İki türlü de görebilirsiniz. Irreversible pulpitis'te arkadaşlar akut olduğunda semptomlar eşlik edecek zaten bize.
Burada bir de akut ve kronik olarak ayırıyoruz ama tamam. Peki akut irreversible pulpitis'te pulpitis serosa ve pulpitis purulenta olacak bir de arkadaşlar. Bunlar akut irreversible pulpitis'in evreleri. Pulpitis serosa daha erken evresine verdiğimiz isim. Pulpitis purulenta da daha geç evresine verdiğimiz isim. Bunların bazı farkları da olacak. Yine onları da konuşacağız. Sadece ön fikir edinmenizi istiyorum. Çünkü dinlerken de o kısımlara geldiğinizde çağrışım yapacak arkadaşlar. Öğrenmenizi kolaylaştıracak. O yüzden böyle bir şema hazırladım dediğim gibi. Şimdi bu iki aşamayı ben klinik olarak konuşamıyorum arkadaşlar. Yani ben klinik belirtilere bakarak ha bu hasta pulpitis serosa aşamasında diyemiyorum. Bunlar tamamen histolojik olarak incelemeyle ayırt edilebilecek alt başlıklardır. Bunları teorik bilgi olarak ama bilmenizi istiyorum. Özellikleri olacak kendi içlerinde çünkü bu aşamalarında. Sadece akut irreversible pulpitis'in pulpitis serosa ve pulpitis purulenta'ya ayrıldığını, iki evresi olduğunu bileceğiz. Onun dışında ben klinik bulgularım üzerinden zaten akut irreversible pulpitis diye konuşacağım. Belki erken evresi, geç evresi diye yorum yapabilirim. Yani bu serosa ve purulenta histolojiktir arkadaşlar ama sorularda geçerse de şaşırmayın. Peki başka ne olabilir? Arkadaşlar şimdi benim bu akut irreversible pulpitis'im var ama bir de bu çürük, benim çürük dokum hiç semptom vermeden sinsice kronik olarak da seyredebiliyor ya da seyredebiliyor. Yani kronikte ülseratif pulpitis veya hiperplastik pulpitis şeklinde görebiliyorum. Burada da yine iki ayrı hastalığı inceleyeceğiz ama ikisi de tabii ki kronik irreversible pulpitis. Bir şey daha söyleyeyim burada. Şimdi biz bu hiperplastik pulpitisi görüyoruz ya arkadaşlar. Bu hiperplastik pulpitis kronik irreversible pulpitis. Evet ama bazı kaynaklarda da ya da bazı ekollerde pulpa dejenerasyonları konusunun içinde de anlatılabilir. Buraya dahil edilmeyebilir. Fark etmiyor. Siz iki yerde de olabileceğini bilin lütfen. Başka ne var peki? Nekroz var arkadaşlar. Peki nekrozum nasıl oluyor? Arkadaşlar bu normal pulpadan bir yolculuğa çıktık ya biz, inflamasyonumuzu ilerlete ilerlete götürdük. En son ne dedik? Irreversible pulpitisimiz tedavi edilmediği takdirde artık geri dönüşümsüz bir yolda pulpa nekrozuna doğru gidecektir. Bu tamam. İnflamasyon yoluyla nekroza gidebilirim. Tamam, okey. Peki nasıl olabilir başka? Arkadaşlar sadece inflamasyon yoluyla değil, sizin normal sağlıklı pulpanız travmayla da kan akımının kesilmesine bağlı olarak yine nekroza gidebilir. Yani iki farklı seçenek var. Bunların detaylarını da yine göreceğiz. Peki nekrozumuz nasıl olabiliyor? Parsiyel nekroz olabiliyor. Total nekroz şeklinde de tüm dokunun nekrozuyla görebiliyoruz biz pulpa nekrozunu. Peki başka ne var? Arkadaşlar nekrozumuz enfekte değil şu an bu noktada. Ama enfekte olursa nekroz artı enfekte, nekroz artı enfeksiyona ne diyorum? Gangren diyorum. Gangrende enfeksiyon göreceğim. Tamam mı arkadaşlarım? O zaman da gangren ismini veriyorum nekrozuma. Peki başka ne var? Arkadaşlar bir de normal pulpamızın dejenerasyonları var. Onları da göreceğiz yine birlikte. Bunlar ne? Atrofi olabilir arkadaşlarım. Bir de kalsifik dejenerasyonlarımız olacak. Mesela pulpa taşları gibi.
Şimdi hazırsak geçişimizi yapalım. Reversible pulpitis'ten diğer adını hiperemi olarak görebilirsiniz. Şimdi burada ne oluyor? Fiziksel, kimyasal, termal olabilir. Herhangi bir irritanla arkadaşlarım pulpamızda inflamasyon başlıyor. Ama bu inflamasyon geri dönebilir durumda uygun tedaviyi yaparsak ve lokalize, sınırlı bir noktada henüz. Daha başlangıç aşamasındayım yani. Çok şiddetli bir inflamasyon değil bu. Peki bizim senaryomuzda nasıl? Hadi bir bakalım. Mesela burada bir çürüğümüz var arkadaşlar. Pulpaya yine yakın sayılabilecek bir noktada ve burada çürüğümüzden kaynaklı mikroorganizmalarımız var. Mikroorganizmalarımızın da ürünleriyle birlikte pulpa dokumuz etkileniyor arkadaşlarım ve burada inflamasyonumuz başlıyor hikayemizde. Dediğim gibi başka irritasyonlar da olabilir. Termal olabilir mesela, fiziksel olabilir ama biz çürük üzerinden gideceğiz örneklerimizde. Bu şekilde inflamasyonumuz başlıyor. Lokalize bir inflamasyon. Peki nasıl oluyor? Arkadaşlarım burada şimdi mast hücrelerinin aracılığıyla da histamin salınımına bağlı olarak damar geçirgenliğimiz artıyor. Damar geçirgenliğimiz artıyor. Vazodilatasyon durumuna geçiyoruz ve buradaki kan akışımız artıyor. Hafif bir pulpa basıncında da artış var. O nedenle de bu kan dolmasına bağlı olarak hiperemi adını zaten veriyorum. Bunun mantığı da açıklaması da budur. Peki başka nelerim var? Vazodilatasyon, vasküler permeabilite artışı dedik. Pulpa basıncında hafif bir artış var. Bunlardan kaynaklı olarak da arkadaşlarım inflamasyona bağlı olarak odontoblast tabakasında düzensizlikler oluşuyor ve irritasyon dentini yapımını görüyorum. Yani aslında bu tamir dentindir. Kafanızı karıştırmayın. Şimdi buradaki karakteristik özellik ne arkadaşlar? Soğukta, ekşide ve tatlıda kısa süreli keskin ağrımız olacak. Tamam mı arkadaşlar? Ve burada A lifleri sorumlu. Reversible pulpitis'ten A lifleri sorumlu. Özellikle de A liflerinin %90'ını oluşturan A delta lifleri sorumlu arkadaşlar. Bunu çok iyi bileceğiz. Hidrodinamik mekanizmada da var zaten bunlar. Hepsini konuşacağız. Yani uyaran ile kısa süreli keskin ağrı olduğunu bileceğim arkadaşlar. Değil mi? Uyaran kalkınca da ağrım rahatlıyordu, geçiyordu. Bu çok önemliydi. Uyaranlarla ağrının artmasına arkadaşlar biz ne diyoruz? Provoke ağrı diyoruz. Bu şekilde de verebiliriz. Zaten çıkmış sorularda da geçtiğini göreceksiniz bu kelimenin. Provoke ağrı derse reversible pulpitis'tir arkadaşlar. Bu ne demek oluyor yani? Herhangi bir uyaranla mesela soğukla ağrı başlıyor. Kaldırdığım zaman uyaranı ağrım geçiyor, rahatlıyor. Palpasyon ve perküsyon hassasiyetim bu aşamada yok. Zaten pulpa içinde bile lokalize, daha başlangıç aşamasındaki bir inflamasyon bu. Bunların olması için yani palpasyon ve perküsyon hassasiyetinin olması için periapikal dokularımın da etkilenmesi gerekiyordu. Peki radyografide ne göreceğim? Arkadaşlar dedim ya zaten periapikal dokularım burada sağlıklı. Daha o aşamalara gelmediğimiz için burada lezyon yok, herhangi bir yıkım yok. Gayet sağlıklı periapikal dokularımız. Ayırıcı tanısını pulpitis serosa ile yapabilirim. Neydi pulpitis serosa?
Akut pulpitisin erken evresiydi arkadaşlar. Bu akut pulpitis olduğu için burada uyaran kalkınca da ağrı geçmiyordu. Ama reversible pulpitiste uyaran kalkınca ağrı geçiyor. Ayırıcı tanıyı bu şekilde yapabiliriz. Peki tedavisi nasıl olacak reversible pulpitis'in ya da hipereminin arkadaşlar? Etkeni kaldırmaya yönelik. Ne olabilir? Mesela derin bir çürüğünüz varsa eğer vital pulpa tedavinizi yaparsınız arkadaşlarım güzelce. Restorasyonunuzu da yaparsınız. Sonra sorununuz çözülür. Hastanız rahatlar artık. Ya da mesela yüksek bir restorasyonunuz var diyelim. Ona bağlı olarak reversible pulpitis oluştu. O zaman oklüzyonunuzu ayarlarsınız, restorasyonunuzu düzeltirsiniz. O zaman da hastanız yine rahatlayacaktır. Yani burada sorun neyse onu çözmeye çalışıyoruz. Tamam mı arkadaşlarım?